Evet, selam arkadaşlar. altı Nisan iki bin yirmi iki Kore yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kore notlarında İnci Dükkanı'nda ekstra bir kostüm yok. Drakania gelmesi ve onun aktarım şey kostümü geldi biliyorsunuz. Direkt onunla birlikte bizde olduğu gibi. Onun şeyine gelecek kostüm sıralaması gördüğünüzde on üçünde Corsair, yirmi ikisine Ambassador diyor. Bu Sage miydi Haşhaş mı unuttum şimdi Google Translate, e, hatalarını bu Kore sayfası ki. Ben Haşhaş diye hatırlıyorum ama yanlışım da olabilir. Sage de olabilir. Beklemeye devam edin arkadaşlar. yirmi yedisine Mystic geliyor. Unutmayın bunların hepsi bir hafta ekleyip bize gelme sıralamasını gördüğünüz üzere şey yapabilirsiniz. Anlayabilirsiniz. Onun için İnci Dükkanı'nda bir şey yok. Onun dışında Drakania geldi. Bunlar tamamen biz aynı olduğu için geçiyorum. Önemli bir şey yok. Onun dışında bu sezon değişimleri önemli değil. Bizde aynısı geldi. Bir şunu görmedim. Bu gelmemiş olabilir. Bu güzel bir içerik arkadaşlar bilmeyenler için. Artık Pennor'u bastığınızda kardeşim bak bunu Pirituval'a çevirebiliyorsun haberin olsun diye bir bildirim mesajı ekleniyor. Bak daha yüksek statları var diye. Güzel bir değişim. Çok tatlı olmuş bilmeyenler için. Onun dışında Balenos ana görevleri değişimi yaşandı. Biliyorsunuz Global Lab'de geçen hafta anlatmıştık. Balenos görevleri yeniden değişiyor diye. O yüzden Balenos görevi ileride ben tekrar bir otuz K görevi için yapmayı düşünüyorum biliyorsunuz. Hani bunların gel-, gelişimini bekleyeceğiz işte. Balenos gelecek, Serena gelecek, Calpheon falan filan böyle değişecek. Özetle güzel bir görev serisi olmuş ama yeni karakter var. Onun dışında karakteri suratları değişiyor. İkiye bölünebilen bir yol ayrımı falan filan var. Gördüğünüz üzere. Ee, bu sezonda itibaren bu basit görevler de gene yapılabiliyor. Unutmayın arkadaşlar. Onunla bir etki yok. Bu bize bir sonraki şeyde de gelir bu. Ee, bir sonraki sezonda etkilenir bu yeni Balenos görevleri şeysi. Sonra şöyle, şöyle bir dergi kapağı gibi şey yapmışlar. Değişimler var. Onun dışında şöyle tip değişimi, işte birkaç tane ana karakter şeyleri, şuraya Mononoke şövalyesi eklenmesi, şöyle bir gizli ajan eklenmesi var. Goblin kılığına girmiş falan filan. Böyle tatlı bir görev var. Geldiğinde yaparız birlikte. Tabi acele etmeden. Onun dışında böyle bir şey tercihi var. Gördüğünüz üzere böyle yeni title'lar eklendi. Çok önemli değil. Şu yeni görev başlangıç kısmı eklendi. Hemen bir geliyorum, kapı çal bir saniye. Onun dışında bu birkaç şölen önce gösteren Ileza'yla çölde yürüyerek, e, tutorial'a başlama görevleri de eklendi. Gördüğünüz üzere. Bir dakika, bu eklendi mi? Aynen eklenmiş. Okey. Ama yani devamı yok, o yüzden çok da önemli bir şey değil. İleride geldiğine bakarız. E, yirmi level altıysanız direkt öldüğünüzde Elyon'la kalkma özelliği var biliyorsunuz. Elyon harcamadan. Bu özellik artık direkt full canla kalacak sizi. Böyle bir fix var. Onun Warrior'e birkaç tane fix geldi. Bunları bakabilirsiniz. Hemen bir kapıyı açıp geliyor.
Geldim. Onun dışında Berserker'a şöyle değişimler var arkadaşlar. Bu Berserker'ın uyanış olmayan skill'leri. Yani ana silah görevleri. Hani daha böyle düşük level insanların işine yarayacak bir özellik. Gördüğünüz üzere şeyleri böyle. Elde etme level'ları erken alındı, bir level falan. Aynısı Witch Wizard'ın da ana silah şeylerine geçerli. Uyanışını kullananları falan filan etkilemiyor endgame'de. Ee, pardon. Dur. Karıştı pardon. Dur bir nefesleneyim. Hı. Evet. Ana silah versiyonları değişti arkadaşlar. Hasar değişimleri bayağı fazla gördüğünüz üzere bunları tek tek bakacağız. Çünkü bu globale gelmeyen bir değişim, direkt bakacağız. Uyanış oynuyorsanız bunlar etkileyeceksiniz çünkü hasar artışı var. Gözde ateş topunun, bu arada unutmayın bunlar bak mutlak değil. dört, üç, beş, dört, dört. Yani S P'si tam yetmeyenlerin işine yarayacak bu. Öyle söyleyeyim. sekiz yüz altmış ikiden bin yüze çıkmış Fireball dört. Ee, Fireball şey, ateş top patlaması üç. beş yüz elli dokuzdan bine çıktı. Şimşek beş. altı yüz otuz yediden bin kırk dokuza çıktı. Bu Residual Lightning şey olan geri F olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu geri F de olabilir. Pardon. Bu geri F, bu da geri F'ten sonra atan patlamaydı galiba. Yanlışım da olabilir. Çok önemli değil. beş yüz yetmiş birden bin yirmi dokuza çıktı. Shift sağ klik şimşek şey yıldırım zinciri dört yüz yirmi sekizden beş yüz kırk dokuza çıktı. Zaten bu hasar değil, pulse skill önemli değil. Onun için şimşek fırtınası, bu patlama olabilir Lightning Chain'in, emin değilim. beş yüz doksan birden sekiz yüz on beş çıktı. Dondurma üç yüz doksan üçten dört yüz seksen beşe çıktı. Ee, soğuk sis geri Q muydu? Aklımda geri Q'ydu ama Pre belki bilmiyorum. Gene geri Q olabilir. Unuttum, bayağı zaman oldu. dört yüz altmış altıdan yedi yüz yetmişe çıktı. Deprem dokuz yüz beşten bin üç yüz yetmiş dörde çıktı. Meteor'da yedi yüz seksen yediden bin iki yüz yirmi yediye, ekstra vuruş hasarı sekiz yüz birden bin üç yüz otuz dörde çıktı. Onun dışında bu Kalfön Şöleni'nde bildirilen iksirlerin cooldown'larını bir saniye düşürme özelliği eklendi. Zaten şu globalde geçen hafta bakmıştık. Tüm B D O'daki tüm iksirlerin cooldown süresi on saniyeden bir saniye düştü. Tak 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 basabileceğiz artık envanterden ya da Numlock'tan istediğiniz gibi. Ki artık Numlock koymaya gerek kalmayabilir bu değişimin gelmesinden beraber. Tabi arayüz kapanma ayarıyla oynuyorsunuz, işkence ediyorsunuz kendinize, gene koymanız gerekir. Ee, Daylightsız Operation'da Camp Shop mu? Ne? Kamp dükkanında bazı eşya satışı ayarlanmış ama neyin olduğu söylenmiyor. Peki.
Ee, tamam bu öz, bu flüt şeyi açıklaması bize geldi, geç. İçerikler. Ha, şu takas level'ı şeysi geldi. Artık takas level'ınız Master on bir ile Guru elli arasındayken eskisine kıyasla daha az takas puan harcayacak. Master on birde fark etmiyor ama Master yirmi birde on dokuz yirmi sekizden on dokuz otuz yedi daha az kullanmaya başlıyor. Guru birde yirmi yerine yirmi otuz yedi daha az kullanıyor. yirmi altıda yirmi bir nokta sıfır dörtten yirmi iki nokta seksen yedi daha az kullanıyor. Guru elli iseniz de yirmi bir nokta yirmi birden yirmi beş nokta yirmi yedi daha az katkı puanı harcıyor. Şey, katkı puanı diyorum pardon. Ee, takas puanı. Değil mi? Takas puanı. Şundan bahsediyorum işte. Bilmeyen varsa. Neredeydi? Ha, şu parlay. Şundan bahsediyorum. Türkçesini bilmiyorum. Takas yapmadım. Sorry. Onşa canavarlar. Bu Mercedes'e ne gelmiş? Oo, eşya düşürme şeyleri artmış. Oranları artmış. Bak şu an merak ettim mesela. Bize direkt bu eşya düşürme oranlı hali mi geldi? Yoksa eşya düşürme oranı olmadan mı geldi? Okey. Flame of Frost oranı dört nokta dört kat artmış. Embers of Frost bir nokta üç kat artmış. Bu cadı şeysi üç nokta üç artmış. Ee, Kafras sayısı bir beşten beş ona çıkmış. Chromatic Lightstone bu renkli ışık taşı atma oranı üç kat artmış. Ee, Corrupted Exogreen Glance dediği bu çöp sayısı herhalde, bilmiyorum. elli yüzden yüz elli iki yüze çıkmış. Emin değilim bundan. Heh, müzakere gücü, teşekkürler. Ee, Additional attack power for monsters has been increased by ten. Ha, bu şey canavar karşı ek hasar artifact'i. Bu canavar karşı ekstra diğer artifact'i. Bu hasar azaltma artifact'i. Kaçınma artifact'i ve health yani can artifact'leri eklenmiş. Güzel güzel, tatlıymış. Ee, Change the image so that you can definitely acquire the Luminous Stone in the incomplete land mi? Ha? Tamamlanmamış şeyde garanti bir şekilde bu renkli taşı almanızı sağlayacak falan diyor ama anlamadım bu kısmı. Allah Allah. Incomplete land dediği şey mi acaba? Bu Mercedes'i ölseniz bile mi atacak acaba? Bilemedim. Garip. Onun için Muravak Labirenti ee, Infinite Magic Crystal Space özel kaçınma şey eklenmiş. Taşı eklenmiş Infinite Magic Crystal. Ee, orman fosillerine de eklenmiş. Bu görev ve bilgi, arka plan, N P C ses, bunlarda önemli bir şey yok. Dünya Bozkaran'da da bazı engelleyen şeyler düzeltilmiş. Arı, e, tekstürler düzeltilmiş. Yeni karakter yaratırken ki bu şeyi zaten bizde de anlattık, önemli değil. Bu bildirim mesajını da bize geldi, geç. Tarla bildirimi artık şöyle gözükecek arkadaşlar. M'ye bastığınızda e, şeydeki Tarlanız şöyle gözükmeyecek her zaman. Eğer tarlanız şeyse, gelişiyorsa böyle gözüküyor normal hali. Eğer kırmızı olduysa böyle gözüküyor ama toplanmaya hazır şey durumdaysa ee, hani gel kardeşim topla diyorsa sarı olacak böyle. Bir bildirim eklendi. Güzel. Ee, şu K menüsü olayı bize de geldi. Birebir yazışırken arkadaşınızla e, yazma iptal olması kapatılmış. E, Drakania efektleri eklendi. Bize de geldi geç. Oyunun müzik çalma mekaniği karakteristik bölgeleri ayrıştırarak ayrıştırmış. Bu umarım bize bir hafta sonra gelir, çok güzel olur. Ama at sürme müziği daha sonra güncellenecekmiş. Okey, bu dövüşün çok olduğu yerde dövüş müziği çalıyormuş. Ee, normal canavarla dövüşürken bu hardcore savaş müziği çalmayacakmış. Sürekli aynı bölgede aynı şarkıyı çalmak yerine aynı bölgede bir şarkıdan sonra diğerine çalıyor. Yani Velia'daysan Velia flütçüleri müziği sonsuza dek sürekli çalmak yerine işte önce Velia şarkısı çalıyor, sonra ne bileyim Bartali müziği, sonra Batu Mobs Camp müziği falan filan çalıyor. Örnek verdim bu arada, tam olarak öyle çalışmıyor da onun gibi. Yani e, Serendia daha iyi bir örnek işte. Serendia müziği, işte ondan sonra şu Serendia'daki diğer Glitch müziği falan filan gibi. Ee, önemli değil, bunlar bize geldi. Önemli değil, önemli değil. Ana sayfa şeyleri çok önemli değil, bize geldi. Okey, sıralama şeyi, site net kodu şey yapılmış. Hata bildirimi aynısı eklendi. Karakter kostüm fixleri bize de geldi. Bu Kolos Ring'in T A'da bozuk olması düzeltilmiş. Kalkan yanı eklendi. Liana Ludwig şeysi falan filan düzeltilmiş. N P C bulma fonksiyonu da düzeltilmiş o Liana Ludwig. Hmm. Oha! Oyun çıkış ekranı tüm enerji yenilendi gibi gösteriyormuş. Enerjisi harcanmış olan bir çara girdiğinizde öyle bug varmış, o düzeltilmiş. Ee, bazı durumlarda bu petlerin hepsi birden çıkarılmıyormuş, o düzeltilmiş. Ee, bu Bağmakya görevinde kutuyla etkileşim sorunları oluşuyormuş. Çarpışma sorunu olmuş, o düzeltilmiş. Atraksiyon bir bölgesinden diğer bölgeye geçerken bu tüfeğin saklanmaması özelliği eklenmiş. Okey. Önemli bir şey yok arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu anlattığımız değişimler. Hep izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.